İslam Memiş, 2026'nın yıldız emtiası olması beklenen bakır hakkındaki fikirlerini yatırımcılarla paylaştı. Memiş, ayrıca yönünü aşağı indirmemekte kararlı olan altınla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, TGRT Haber'de katıldığı canlı yayında yönünü aşağı indirmemekte kararlı olan altın ve gümüşle ilgili değerlendirmelerde bulundu. İslam Memiş, 2026'nın yıldız emtiası olması beklenen bakır hakkındaki fikirlerini de yatırımcılarla paylaştı. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen İslam Memiş'in tahminlerinden öne çıkanlar şöyle. Dünyanın teknolojik olarak gittiği yere takip ettiğimiz zaman bakır tarafındaki fiyat artışları az problemden dolayı, talepten dolayı artacaktır şüphesiz. Bir yatırım aracı olarak hep bütün varlığımızı bakır olarak alalım. Bakır şöyle olacakmış. Bu yanlış bir düşünce. Evet, bugünkü ekonomik koşullar üzerinde bütün değerli metaller grubunda bir değer artış süreci var ve muhtemelen bu yıl boyunca bu değer artışları devam edecek. Bakırda %35-40 civarında bu yıl değer artışı olabilir. Beklentimiz bu yönde. Altın gümüşe kıyasla zor çıkarılan bir emtia. İletken özelliği olduğundan dolayı bütün yapay zeka teknolojisinde depolamada hep fiziki olarak bakır kullanılıyor. Dolayısıyla bakır şüphesiz ki uzun vadede değer artışlarına devam edecek. Ancak bunun saklama koşulları, satın alma koşulları altın gümüş gibi değil. Endüstri bir metal olduğu için sektörler fiziki olarak bunu alıyor ve işliyor. Yani vatandaş bunu külçe külçe fiziki olarak alıp da saklama koşulu depolarda tutma zorunluluğu olmaz, imkansız. Ama bunu banka fonlarından, ETF'lerden, aracı şirketler tarafından fon üzerinden yatırım yapabilirsiniz eğer tercih ediyorsanız. Aslında perde arkasında olan bir şey var. O da emtia savaşlarının başlamış olması. Bu emtia savaşları Amerika altın üzerinden devam ediyor. Çin'de gümüş üzerinden devam ediyor. Elon Musk da bakır üzerinden devam ediyor. Böyle bir emtia savaşı var dünyada. Teknik olarak, mantık olarak okunabilecek bir seviyede değil. Şu anda bir emtia savaşı var, puslu bir hava var, jeopolitik gerilimleri bahane ediyorlar, ekonomik verileri bahane ediyorlar. Sonuç itibariyle bahane bol. Hatta şu anda bile Şubat ayının manipülasyonu hazır. Yani Şubat ayında Amerika İran'a müdahale edecek beklentisiyle Şubat ayı şimdiden kapatıldı manipülasyon açısından. O yüzden bilerek ve isteyerek bir manipülasyon fiyatlaması olduğu için yatırımcının kendini koruması daha önemli. Orta ve uzun vadede altın ve gümüş tarafında diğer madenlerde yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Ama bu her zaman her ay düzenli olarak yükselecek anlamına gelmiyor. Ara ara fırsatlar mutlaka verecekler. O fırsatları da alım fırsatı olarak değerlendiren yatırımcılar portföylerine ona göre yön verebilir. Şu anda fiziki altın 7335 lira. Ons altın şu anda 5083 dolar seviyesinde. Gram gümüş 157 lira seviyesinde. Ons tarafta 112 dolar seviyesi var. Böyle fiyatlar gidiyor. Uzun vadede evet ama kısa vadede riskli. O yüzden iştah kabartan bu gelişmeler, bu fiyatlar yatırımcının canını yakabilir. Sakin olmak, sabırlı olmak, kar satışlarını gözetmek, yakından takip etmek daha faydalı. Hiçbir enstrüman sonuna kadar gitmez. Piyasa öngörülebilir bir piyasa değil şu anda. Gümüş altına kıyasla daha riskli şu anda. O yüzden kısa vadede gümüş alacağım, zengin olacağım hayali veya paramı katlayacağım hayali olan insanların, vatandaşlarımızın çok dikkat etmesi lazım. Gümüş altına kıyasla çok sert hareketler sergiliyor.
150 liradan maliyet yapan sonucuna katlanır. Gümüşe çok dikkat edin. Geçen yıl bu vakitler 40 liraydı. Bundan 5 yıl önce 2,5 liraydı. Şimdi 150 liradan sen 157 liradan bir maliyet yaparsan sonucuna katlanmak zorunda kalırsın. O yüzden sabırlı olmakta fayda var. Altın fiyatları gün gün rekor üstüne rekor kırıyor. Borcu olanlar, düğün yapacaklar ise kara kara düşünüyor. Altın tüm zamanların en yüksek seviyesindeyken fiyatların daha da yükselip yükselmeyeceği ise merak ediliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Haber Global'e bağlanarak önemli açıklamalarda bulundu. Memiş, dünyada yeni bir sistem değişikliğine gidildiğini belirtirken bunun bir yasal soygun olduğunu ve hayat pahalılığını da beraberinde getirdiğini ifade etti. İslam Memiş, artık kağıt paraların olmayacağını ve tamamen dijitale dönüşüme geçileceğini söylerken elinde metalleri olanların kıymetini bilmesi gerektiğini ifade etti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, artık çok kafayı kurcalamamak lazım. Piyasa bize şunu gösteriyor, dünya şu anda bir sistem değişikliğinde. Kağıt paraların dolaşımı kalkacak, dijital paralara geçecekler. O yüzden emtia üzerinden piyasaları manipüle ediyorlar. Daha yarın ilk yarısında beklediğimiz rakamlar ilk ayında geldi. Bunun adı yasal soygun. Altın gümüş fiyatlarının yükseldiğini görmüyorsunuz. Hayatın pahalı olduğunu görüyorsunuz. Bilgisayar pahalandı, ilaç sektörünün pahalandığını görüyorsunuz. Yani 2030 yılında yapacakları büyük resetlemeyi öne çektiler. Trump sanırım ölürüm diye düşünüp erkene çekiyor. Şu anda dünya bir değişim sürecinde. Kağıt paraların dolaşımı olmayacak. O yüzden herkes elindeki metallerin kıymetini bilsin. Fiyat bir bakarsanız 7500, bir bakarsanız 7000, bir bakarsanız 5000 dolar olmuş. Bu şekilde piyasaları manipüle ediyorlar ve hayatı ciddi anlamda pahalılaştırıyorlar. Amerika ile Çin arasında inanılmaz bir imtiyaz savaşı var. Amerika altın üzerinde, Çin yine gümüş üzerinden bu savaşı devam ettiriyorlar. Amerika, Rusya, Çin anlaştı alalen. Bunun göstergesi de Venezuela'daki olay bunun göstergesiydi. Geçen yıl İran'a İsrail ve Amerika'nın saldırması ve Çin'in ve Rusya'nın sessiz kalması bunun göstergesiydi. Bu piyasayla birlikte artık perde önünde insanlara ticaret savaşları var gibi hepsi hikaye. Anlaştılar, yeni dünya düzenini Çin, Rusya ve Amerika beraber kuruyor. Yarın bugün diyecekler ki muhtemelen 2027 yılında artık kağıt paraların kullanımı kalkacak. Zaten 2030'da kaldırılacaktı, dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, servet zenginlerinin altın, gümüş, bakır alarak da güçlerine güç kattıklarını ifade ederek, servet zenginleri var bir de. Dünyada yatırımcıların hepsi altın, gümüş, bakır alarak zengin oldu. İşte bu bilerek ve isteyerek bunu yaptılar ki yarın bugün ciddi vergilerle yine sistem kazanmış oldu. Yatırımcılar tarafından da bunu yapacaklar. Size bu kadar kazandırdık, şu kadar da biz alacağız diyecekler. Memiş, düğün yapacaklar için de uyarıda bulundu. Düğünlerde altın döneminin sona erdiğini ifade ederek böyle bir beklenti içinde olmamaları adına evlenecek çiftleri uyardı. Memiş, Ayşe teyzenin röportajını dinliyorum. Diyor ki gençler nasıl evlenecek diyor. Artık uyanın, altın ve düğünü yan yana koymayın. Artık o dönem bitti. O kültür bitti. Altın artık bir takı ve süs eşyası olmaktan çıktı.
Düğünlerde altın takısı bekliyorlarsa boşuna hayal kurmayın. Altına güvenerek de bir borçlandırma yapmayın. 0,25 gramların yasağı geldiği zaman, yarım gramların üretim yasağı geldiği zaman işareti verilmişti. Altın diye bir şey yok artık. Memiş, Fed'in faiz kararını açıklayacağını ifade ederken bunun piyasada bir etkileşiminin olmayacağını söyleyerek sessiz ve sakin bir şekilde beklenmesi gerektiğini söyledi. Memiş, saat 2020'de ABD Merkez Bankası'nda Fed'in faiz kararı var. Piyasalar için hiçbir önemi yok. Fed bu akşam 100 baz faiz indirim yapsa bile bu kadar yüksek bir emtia görmezdi. Emtia bağımsız bir şekilde yükselişlere gidiyor. Ama yine de bir faiz kararı var. Saat 20'de piyasalarda bir etkileşim olacak mı? Hayır, olmayacak. Euro değer kazandı, 1,20 değer seviyesi kazandı. Dolar kuru 43 lira, stabil. Yine Borsa İstanbul 13.000 puan seviyesinde tutunmasını sürdürüyor. Ama dünya şu anda gözü kulağı Trump'ta. Trump ne diyecek, piyasalar ne olacak, herkes onun ağzına bakıyor. Altın borcu olanlar kara kara düşünüyor. Borcumuzu nasıl ödeyeceğiz diye. Diğer tarafta altın borç verenler de karara düşünsün, nasıl alacağız diye. Ama psikoloji önemli. Bugünlerde herkesin soğukkanlı olması lazım. Bunun piyasayla, ekonomiyle hiçbir alakası yok. Sert hareketler, ani kararlar vermesin. Sessizce biraz sakin bir şekilde beklemek gerekiyor şeklinde konuştu. Altın hızlı yükselişiyle dikkat çekiyor. Altın tarihinde hiç görmediği rakamları aşarak rekordan rekora koşuyor. Küresel belirsizlik altına olan talebi artırırken 2025 yılında %147 kazanç ile gümüş yatırımcıların gözdesi olmuştu. Uzmanlar gümüş için artık tehlike uyarıları yaparken altının daha ne kadar yükseleceği merak ediliyor. İran'daki protestolar, Donald Trump'ın Grönland için açıklamaları, Fed Başkanı Powell'a açılan soruşturma, merkez bankalarının altın alımına hızla devam etmesi gibi durumlar yatırımcıların rotasını altına çevirmesine neden oluyor. Altın ve gümüşte dikkat çeken hareketlilikler yaşanırken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş bakıra dikkat çekti. TGRT Haber'e önemli açıklamalarda bulunan Memiş, bütün değerli metallerin serüveninin farklı olduğunu ifade ederek, altın güvenli liman, savaşları, jeopolitik riskleri, enflasyonu seviyor. Gümüş iletken özelliği olduğundan dolayı güneş panellerinde mikroba ayırıcı özelliği olduğu için tıp alanında çok kullanılıyor. Gümüşe gümüş altına kıyasla çok ucuz kalmıştı bu değer artışları. Ama son haftalarda da sosyal medyada bir bakır popülizmi başladı sözlerini kullandı. Bakırın şu anda elektrikli araçlarda, yapay zeka teknolojilerinde ve altyapı çalışmalarında kullanıldığını hatırlatan Memiş, bakır tarafındaki fiyat artışları az problemden dolayı, talepten dolayı artacaktır şüphesiz. Bütün yatırımınızı bakıra yapalım gibi bir düşüncenin sıkıntılı olabileceğini kaydeden Memiş, ekonomik koşullar nedeniyle değerli metal grubunda genel bir yükselmenin yaşandığını belirtti ve bir yıl boyunca bu artışın devam edebileceğini vurguladı. Bakırın bu yıl %35 ile %40 arasında yükselebileceğini kaydeden Memiş, altın ve gümüşe göre bakırın daha zor çıkarıldığını ifade etti. Bakırı saklama koşulunun daha zor olabileceğini ifade eden Memiş, kuyumcudan bakır alamazsınız. Endüstriyel bir metal, rafinelerin işi. Banka fonlarından, ETF'lerden, aracı şirketler tarafından fon üzerinden yatırım yapabilirsiniz eğer tercih ediyorsanız. Bakırın geleceğini iyi gördüğünü ifade eden Memiş, yani bütün endüstriyel metallerin geleceği iyi. Bütün dünyadaki altyapı elektrik kablolarının değişmesi lazım.
Depolama merkezlerinin değişmesi lazım. O yüzden de fiziki bakır kullanılacak. Dünyada 980 milyon tonluk bir bakır rezervi var. 2024 yılında 50 milyon ton civarında bir talep oluşmuş. O yüzden talep oldukça, arz problemi yaşandıkça haliyle bakırın fiyatı da artacak. Bakırın üretiminin kolay olmadığının altını çizen Memiş, platin ve paladyum hatırlatmasında bulunarak değerli metallerin genelinde bir yükseliş beklediğini kaydetti. Dünyada emtia savaşlarının başladığını kaydeden Memiş, ABD'nin altın üzerinden bu savaşı devam ettirdiğini vurgulayıp Çin'in de bunu gümüşten yana devam ettirdiğini söyledi. Şubat ayının manipülasyona hazır olduğunu kaydeden Memiş, bahane bol deyip sözlerini şu şekilde devam ettirdi. O yüzden bilerek ve isteyerek bir manipülasyon fiyatlaması olduğu için yatırımcının kendini koruması daha önemli. Orta ve uzun vadede altın ve gümüş tarafında diğer madenlerde yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Ama bu her zaman her ay düzenli olarak yükselecek anlamına gelmiyor. Ara ara fırsatlar mutlaka verecekler. O fırsatları da alım fırsatı olarak değerlendiren yatırımcılar portföylerine ona göre yön verebilir. Kısa vadede riskli. O yüzden iştah kabartan bu gelişmeler, bu fiyatlar yatırımcının canını yakabilir. Sakin olmak, sabırlı olmak, kar satışlarını gözetmek, yakından takip etmek daha faydalı. Hiçbir enstrüman sonuna kadar gitmez. Gümüşün altına kıyasla daha riskli şu anda. O yüzden kısa vadede gümüş alacağım, zengin olacağım hayali veya paramı katlayacağım hayali olan insanların, vatandaşlarımızın çok dikkat etmesi lazım. Gümüş altına